Tekrardan merhaba arkadaşlar. Subnautica'ya kaldığımız yerden hemen devam edelim. Bildiğiniz üzere bir önceki videoyu bir adaya yaklaştığımı ve o adaya çıkıp orayı keşfedeceğimi söyleyerek bitirmiştim. Şimdi isterseniz hemen hızlıca burayı araştırmaya başlayalım. Deniz tırımızı buraya park ettik. Burada bir rıhtım var. Evet, tam da tahmin ettiğim gibi adaya çıktık. Sağlık alalım. Burada bir tablet var.
Zita, I have kind of a funny question for you. Have you
Şöyle bir okuyayım ben hemen. Bizim aldığımız mimarın da daha önce bahsettiği yardım çağrısını bunlar da almışlar. Aa, bu arada üşüyoruz biz ya. Üşüyoruz. Yalnız ben burayı bir daha bulmak adına bu ne? Buhar bacası. Aa. Isındık iyi mi? Aha, buralar ısıtıyor bizi. Buhar bacaları. Çok iyi. Buraya biz bir işaretleyici koyalım bence. Çünkü biz buraya bir daha nasıl bulacağız, nasıl edeceğiz? Hazır üstümüzde varken bir tane yapıştırayım ben şuraya. Hı. Ne diyelim buraya? Ne isim verelim? Ne diyelim? Yeni ada diyelim. İsim bulamadım. Aslında şu şeyi de biz deniz tırına bıraksaydık iyi olurdu ya. Şu an üstümüzde çok yer kaplayacak bu. Zaten yukarıda kullanmayacağız su motorunu. Ya hayır. Dolapların bu olayı. Heh, şunu koyalım. Evet. Devam. Hızlıca gidelim. Demek ki kar tilkisi buralarda bize yarayacak. O motor vardı ya. Keşke keşfetseydik. Ama nasıl yapılacağını bilmiyoruz ki. Bakalım. Pil güzel. Arıtılmış. Bu ne? Aha, bir müzik daha bulduk. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Güzel. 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 Bunda ne var? Besin böreği, evet. Oh, ne oluyor lan?
Tamam. Şöyle bakalım buralarda neler var. Şöyle gezelim. Gezelerken, görelerken yalnız üşüyoruz ya. Bir dakika, buralarda ışıklar var. Bu ışıklar...
Alterra facility beacon detected nearby.
Ah!
Unique identifier, Phi Robotics Center.
Demeye kalmadan bir yeri bulduk zaten. <laughs> Haha! Hemen gidelim. Ben bak bu ışıkları görürseniz bilin ki yakınlarda bir yerlerde bir şeyler var. Sizin işinize yarayacak. Aa, kapalı yerde şey oluyor. Isımız yükseliyor. Güzel. Çok da bilgilendirici bir şey değil. Bu ne? Ateşli biber ağacı. Ateşli biber ağacı ısını yükseltmeye yardımcı olan ve kan akışını uyaran yüksek düzeyde kapsaisin içeren meyveler üretir. Aa! Abi alalım o zaman. Hop. Al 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 al. Al abi. Burada işaretleyici var. Bakalım. Oo, güzel güzel güzel. Demek ki üşüdükçe bundan tırtıklayacağız. Burada ne var? Bu ne? Yön bulucu. Tamam, alalım. 2 tane titanyum verecek zaten. Aa, envanter doldu. Neyse. Buradan atlasak bir şey olur mu? Atladım valla. Vay.
Dangerous weather approaching. Seek shelter.
Vay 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 vay. Çok iyi bura. Burada bir şey yok mu? Hey. Lan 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 lan. Çok çok iyi. Hakikaten çok iyi. Ah. Canımız gitti. Niye bu kadar naziksin sen ya? Burada ne var? Bu ne? Pek işe yarar bir şey yok. Oh, oh, ne oluyor lan? Aa, bu ne? Casus penguen mi?
New blueprint synthesized.
Aa. Çok iyi. Aa, kız kardeşi. Sam.
Çok çok iyi oldu bu ya. Vay. Bunu da yaparız. Bunu da yaparız. Güzel. Hemen yiyelim de şöyle bir. Demek ki buralara onunla girebiliyoruz. Çok iyi. Bu neymiş? Donmuş vazo bitkisi. Güzel güzel. Yine güzel bir keşif oluyor. Seviyorum böyle şeyleri. Evet. Bu ne? Titanyum geç. Aa, bu bizim kardeşimiz robotikle uğraşıyordu değil mi?
Phi Robotics. This is where Sam worked.
Aa evet, doğru hatırlamışım bakın. O da dedi zaten. Bu kar tilkisi istasyonu.
New technology acquired.
Vay vay vay. Nedir abi? Nedir mevzumuz? Kar tilkisi. Kar tilkisi de onu üretemiyoruz ki. Daha 3 parça daha lazım bize ya. Neyse şuralara bir bakalım. Yine pil var. Evet. Bura ne? Büyük oda parçası mı? Aa. O bir laboratuvar bulduk ya, hani patlama yaşanmıştı. Evet, oradaki büyük oda.
New blueprint synthesized.
Of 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 of. Çok iyi. Çok çok iyi. Demek ki kendimize daha büyük bir yer yapabileceğiz. Çok iyiymiş. Buradan bir yere gidemiyoruz. Buradan bir yere gidemiyoruz. Buraya baktık, orada bir şey yok. Şöyle gidelim. Ah, giriş var. Girelim içeriye.
Sam loved working here with her spy penglings.
Do all humans like work?
The lucky ones do.
Vay vay vay.
Are you lucky?
I used to think I was.
Güzel, alalım. Poster alalım. İşimize yarar. Vay be, buralar dağılmış ya, darmadağın olmuş.
Hey, Sam. Oh, hey there, Pengling buddy.
Dur bakalım burada neler olmuş, neler bitmiş. Tıklatma sesimi bir SOS kendi kulaklarımla duydum. Onun haklı olduğunu düşünüyorsun demek. Orada akıllı bir yaşam var mı bilmiyorum. Bunu sizin gibi bilim insanlarına bırakmalıyım.
Tıt tıt tıt. Gibi. Bizim şeyden haberdarlar bunlar. Beynimizdeki o uzaylıdan haberdarlar. Millet ondan haberdar. Ay nereye sıkıştık? Aha, kar tilkisi parçası. Süper. Süper. Yine pil. Penguen. Buzul Vadisi. Aa, harita bulduk. Biz buradayız. Uuu, bura bayağı büyükmüş ya. Yok. Biz buradayız. Yok. Ha biz buradayız. Evet, biz buradayız. Burada bir şey işaretlenmiş. Bu ne? Sam'in yatağı. Aa, kız kardeşinin yatağı.
This must have been Sam's room. But something's not right.
Alalım. Bu ne?
Hi, you. How's everything at Pengling Central?
Şöyle bir bakalım. Oo, sıkıntı. Tam da düşündüğümüz gibi. Alterra o bakteriden kesin burada buldu. Onunla ilgili bir şeyler yapıyor. Ve bizim kardeşimiz de bu işe pek de gönüllü değil. Anladığım kadarıyla. Şunları yiyelim de biraz yer açılsın ya. Mevzu derinleşti şimdi. Mevzu derinleşti. Bura nereye gidiyor? Alalım. Büyük boy artımız. Akvaryum mu? Kar giysisi. Aa.
Vay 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 vay.
New blueprint synthesized.
Çok iyi. Karavcısı kürk. He, o biz kadının evinde bize saldıran yaratığın kürkünden lazım. Vay, postere bak. Alalım, evi süsleriz. Neyse, bunu geçelim. Aha, bir şey daha var. Zeta'nın yatağını da bir kopyalayalım da. Güzel. Burada bir müzik kutusu daha var.
New blueprint synthesized.
<laughs> Güzel oldu, güzel. Baya baya bir şey topladık ya. Yine verimli oldu burası. Evet, bura çökmüş. Oraya gidemiyoruz. Sanırım burada daha başka bir şey kalmadı. Buranın olayı bu. Evet. Çıkalım bir de şuradan merdivenden bir yukarıya çıkış vardı. Ve oraya bir gidelim bakalım. Aa, burada da mı var? Vay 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 vay.
Mm.
Burası ne biliyor musunuz? Bu ilk oyunda kullandığım, keşfettiğim bir ışınlama geçidi. Yani bunun bir de farklı bir yerde bir benzeri var, kardeşi. İyon küpü kullanarak çalıştırıyorsunuz. Buradan giriyorsunuz, öbür taraftan çıkıyorsunuz. Vay be. Çok iyi. Ne bu? Lif örgü alalım. Bedava lif örgü. Aa, karşıda bir şey var. Ora nerede ya? Bir dakika. Bir dakika, hemen şunu çek abi. Abi. Ya sen gelme ya. Hadi.
Hadi niye oynamıyorsun? Hı. Gel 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 gel. Bırak. Ama pilini var ya fena yedi ya. Pil diye bir şey kalmadı. Vay be. İyi ki de yapmışız. İşaret fişeği. Pil. Alalım. Pil. İlk yardım. Şunun hemen bir pilini değiştireyim ben. Heh. Çok iyi. İyi ki de bu silahı yapmışız. Hatta bulmuşuz. Çok iyi oldu ya. Burada nereye? Aha. Evet, bir yere daha geldik. Bakalım burada neler karşılayacak bizi. Burada ne var? Ay, envanter dolu. Şunu yiyelim. Alalım onu. Başka burada. Bunu zaten yaptık. Gerek yok. Ne? Büyük kap geç. Mutfak diyor. Ne bu da büyük kapmış. Burada ne var? Bakalım. Değişik bir poster. Fotoğraf çerçevesi geldi.
New blueprint synthesized.
Çökmüş tamamen. Bu ne?
Oh, <laughs> you brought a friend.
Ya bunlar bu bakteriyle uğraşa uğraşa var ya, sıkıntı yapacaklar kendilerine, haberleri yok. Aptallar ya. Envanter dolu. Şunu da yiyelim.
Hey guys, I'm so glad you're here.
Where else would I be?
Mağara mı?
Oo, bunlar bir yaratık bulmuşlar. Aa, buzdolabı. Buzdolabı bulduk be.
New blueprint synthesized.
Kapı açılmıyor. Sanırım burası da bu kadar. Yönetici diyor. Burada başka bir şey var mı? Bu ne? Termos. Gerek yok. Zaten yapabiliyoruz. Çok da önemli değil. Bura açılmıyor. Giremiyoruz. Sanırım buranın mevzusu bu kadar. Aynen öyle. Buranın mevzusu bu kadar. Vay be. Çok iyi oldu ya. Gerçekten harika. Baya baya bir şeyler yaptık. Burada başka bir şey olabilir mi ya? Şöyle sağda solda çekeceğimiz. Hani arkasında markasında sıkışan bir şey olmuştur belki. Diyebileceğimiz bir şey var mı? Hadi iyi deneye bakalım da nasıl olsa silahımız var. Çekme itme silahımız, onunla hemen şık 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 yaparız. Evet arkadaşlar. Bu videoyu da burada bitirelim. Güzel oldu. Adayla ilgili bayağı bir şeyler bulduk. Adada kardeşimizle ilgili bir şeyler bulduk. Bu Alterra şirketinin ne kadar üçkağıtçı olduğunu bulduk. Kalkmış burada da o Kıhara virüsünü araştırmaya başlamış. Hayır, her yere bulaştıracaklar. Zaten Covid movid var. Al, böyle bir şey çıkacak. Ondan sonra bir de uğraşacağız duracağız yani. Şaka bir yana arkadaşlar. Covid demişken de dikkat edelim lütfen. Son zamanlarda etrafımda ben de yakınlarımda gördüğüm kadarıyla biraz basite indirgendi gibi geliyor. Bunu da kısaca söyleyeyim. Videoyu da sonlandıralım. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.